Arkadaşlar merhaba, şu an Ulm'de bir A V M'deyiz. Almanya şu an Noel alışverişine büründü, Noel satışlarına büründü. Bütün mağazalar, bütün A V M'ler full çekiyor. Satış kampanyaları her yerde dolu dolu. Size bu kampanyalardan bazı fiyatlandırmaları göstermek istiyorum. Biraz da MediaMarkt'a girip size bazı fiyatlardan haberdar etmek istiyorum. iPhone on üç üstüne basıp fiyatı görebiliyormuşuz. altı yüz altmış dokuz euro. iPhone on dört burada dokuz yüz doksan euro. iPhone on beş dokuz yüz otuz dokuz euro. iPhone on beş Pro Max, bu benim kullandığım telefon. Bunun fiyatı neymiş bir bakalım. Preise ansehen. bin dört yüz kırk dokuz euro. Bu da iPhone on beş Pro bin üç yüz civarı. Samsung S yirmi üç Plus bin yirmi dokuz euro. Samsung yirmi üç bin üç yüz on dokuz euro. Amazon'un iPad'i var, tableti burada yüz elli dokuz euro. Bunu genelde çocuklar için alıyorlar çünkü bu koruması var. Yere düşse de şey olmuyor. Bir de direkt Amazon'a bağlı alışveriş falan yapmak için faydalı bir şey. Bu şekil iPad'ler arkadaşlar yüz on dokuz euroya da var. bin beş yüz euroya kadar farklı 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 modeller ve fiyatlandırmalar var. Cep telefon fiyatları Nokia C on iki bin euro, yirmi bir euro taksitlendirmesi, tarife fiyatı, buradaki, e, peşin fiyatı. Bunlardan sizi şöyle bir gezdirmek istiyorum. Xiaomi beş yüz elli euro. Burada Motorola var arkadaşlar. yüz yirmi euroya. Türkiye'de sadece açtırma fiyatı. Bu da üç yüz euro. Bakın otuz bir bin beş yüz olacak duyduğuma göre.